Eren Elmalı'nın cezası, bu akşam oynanacak Kasımpaşa maçıyla birlikte sona ermiş olacak. Okan Buruk, yükselen bir formumuz var, birbirimize alışıyoruz aslında, yani çok hafta geçti ama özellikle yeni gelen oyuncuların takım arkadaşlarına adaptasyonu, moralli şekilde tekrar kazanıp puan farkını yukarı çekmek istiyoruz, İlk yarıyı lider kapatmak istiyoruz. Okan Buruk, Uğurcan Çakır'ın Süper Kupa maçına yetişeceğini düşünüyoruz, riske etmek istemedik. Okan Buruk, Wilfried Singo saha çalışmalarına başladı, koşularını yapıyor, çok acele etmek istemiyoruz, Singo'da daha önce buna mecbur kalmıştık, bu sefer daha dikkatli gideceğiz. Okan Buruk, Berkan'ın sakatlığı biraz daha uzun sürecek, sakatlığı vardı, antrenmanda tekrarladı.
I don't think I can take this anymore. I might just, I just, I just, I just, I just break.
Mauro Icardi, Gheorghe Hagi'yi geride bırakarak Galatasaray tarihinde en fazla lig golü atan yabancı oyuncu oldu. Galatasaray, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonun ilk yarısını lider olarak tamamladı. Galatasaray taraftarı videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Okan Buruk, bu konsantrasyonu gösterdikleri için oyuncularıma teşekkür ediyorum, liderliğimiz sürüyor, en yakın rakibimize üç puan fark attık. Okan Buruk, Gabriel Sara için ayrıca sevindim, Icardi'nin gol atmasına sevindim, rekor kırıp tarihe geçtiği için Mauro Icardi'yi buradan tebrik ediyorum. Okan Buruk, Hagi ile oynadım, Icardi ile çalıştım, çok özel, çok önemli, Galatasaray tarihine altın harflerle geçmiş, kulübün marka değerini yukarı çekmiş isimler, geçirdiği sakatlıktan dönmek kolay değil, bu senede attığı gollerle fark yaratıyor. Okan Buruk, çok iyi bir kadroya sahibiz ama sakatlıklar ve cezalardan dolayı çok zorlu dönemler geçirdik, kadromuza katkı sağlayacak oyuncu almayı düşünüyoruz, net pozisyon olarak bir yer söylemeyeceğim. Okan Buruk, elimizdeki oyuncuları kadroda tutup, Şampiyonlar Ligi'ndeki iki maça hazırlanmak istiyoruz, bize katkı sağlayacak oyuncuları kadroya katmak istiyoruz, en kısa zamanda bize katkı sağlayacak oyuncuları transfer edeceğiz. Okan Buruk, en kısa zamanda bize katkı sağlayacak oyuncuları kadromuza katacağız ama bundan önce de yaşadık, çok iyi oyuncuları almak için biraz beklemeniz, zaman harcamanız, alacağınız takımın bırakması, onların da Avrupa maçları var birçoğunun, bu süreç biraz zor geçiyor ama bu konuda çok istekliyiz.
I don't think I can take this anymore. I might just, I just, I just, I just, I just break.
Okan Buruk, hep almak istiyoruz tabii ki, bizim ülkemizde hep alalım istiyor herkes ama burada bunun mali yönü var, hem paraları düzenli ödemek zorundasınız, hem T L F ve Avrupa'ya verdiğiniz bütçe sorumlulukları var, Osimhen, Uğurcan, Singo gibi oyuncuları aldığınız senaryoda gerçekten inanılmaz bir bütçe harcıyorsunuz. Bunun üstüne üç tane daha oyuncu alalım diyemiyorsunuz yani, bunu bazen atlıyoruz yani.
It's more than I can bear.
Okan Buruk, kadro yapılanmasıyla ilgili eleştiriler normal ama çok maliyetli transfer yaptığımızı da bilmek ve bunun gerçekten hakkını yapanlara vermek gerekiyor. Şanssız dönem yaşadık mı? Yaşadık. Alacağımız oyuncuları Şampiyonlar Ligi'nde kalan iki maçta oynatamıyorsunuz biliyorsunuz. Takviyeye ihtiyacımız var. Her bölge için hazırlık yapıyoruz. Okan Buruk, görüşmelerimiz var, en büyük zorluklar, tabii ki diğer takımların da Avrupa'da devam etmesi, düşündüğümüz oyuncuların da takımları devam ediyor, yine sabırlı olup, kadromuza gerçekten katkı verecek oyuncuları içeri koymamız gerekiyor. Okan Buruk, iki bin yirmi altıda yirmi altıncı şampiyonluğu yakalamak istiyoruz, bizim için çok önemli ve çok değerli bir şampiyonluk, Avrupa'da da başarı istiyoruz. Yunus Akgün, her zamanki gibi ilk devreyi lider kapattık, sezon sonunda da şampiyon olmak istiyoruz. Yunus Akgün, hücum hattında Sane, Osimhen, Barış ve ben iyi performans gösteriyoruz, bu da çok önemli, Barış da elinden geleni yapıyor, ben de, bizde asıl olan Galatasaray'dır. Gabriel Sara, kulübede oturmaktan mutlu değilim tabi ama sonradan girip katkı vermek güzel bir şey. Gabriel Sara, kendimize odaklanacağız, her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz, tüm maçlarımızı kazanırsak şampiyon olacağız. KAZIMCAN KARATAŞ, öncelikle sahaya hocamızın söylediklerini yansıttığımız zaman skora da katkı veriyoruz, takım olarak en iyi mücadelemizi verdik. İlk devreyi lider kapatıyoruz, sezon sonu da inşallah biz şampiyon olacağız. KAZIMCAN KARATAŞ, saha içinde ağabeylerim bana nerede ne yapacağımı gösteriyorlar, ben de doğru konumlanarak oynamaya devam ediyorum. Levent Tüzemen, Icardi, Galatasaray'ın koşullarını kabul etmiş durumda ama her şeyin zamanı ve ortamı var, Icardi, Galatasaray'dan ayrılmayacak, bu kadar söylüyorum. Mehmet Özcan, Anthony Dennis, Galatasaray'ın listesinde on milyon euroya yakın bir bonservis beklentisi söz konusu. Yakup Çınar, Kaan Ayhan, sakatlığını tamamen atlattı, Wilfried Singo, bir hafta sonra takımla çalışmalara başlayacak. Levent Tüzemen, Dries Mertens, oyuncular tarafından çok sevilen bir isim, bütün oyuncular ona adeta tapıyorlar, belki bu sene için olmadı ama gelecek sene için Galatasaray'ın teknik heyeti içinde olmasını çok isterim, kaldı ki Okan Hoca'nın da bu konuda teklif var, o güler yüzüyle kesinlikle Galatasaray içinde olmalıdır. Haluk Yürekli, Galatasaray'ın üç yıldır istediği bir oyuncu var, bu oyuncu gelmek isterse Galatasaray'da bu konuda operasyonu başlatacak. Haluk Yürekli, Galatasaray'ın devre arasında transferini planladığı tüm isimler, listeler hazır durumda, tüm hazırlık yapılmış durumda, başkanla toplantı yapılıp bütçe belirlenecek. Eren Elmalı'nın cezasının sona ermesine on gün kaldı, Süper Kupa'da oynanacak Trabzonspor maçıyla birlikte Eren Elmalı'nın cezası sona erecek. Mauro Icardi, Galatasaray'ın Hagi ile birlikte ligde en çok gol atan yabancı oyuncusu oldu.
Victor Osimhen'in Galatasaray kariyeri, Victor Osimhen'i sevenler beğensin sayımızı bilelim. Yakup Çınar, Napoli, Mertens'e sportif direktörlük teklifi yaptı ama Mertens yakın çevresine, De Laurentiis oradayken orada çalışmam mümkün değil, diyerek şu an için kabul etmiyor. Galatasaray yönetimi, Mauro Icardi için teklif hazırlığı yapıyor, yönetim, Icardi'ye serbest oyuncu statüsüne düşmeden teklifini yapacak. Okan Buruk, Türk futbolunda önemli şeylerden biri, hem ülkemizde hem Avrupa'da başarılı olmak, bunun için bir çabamız var, önümüzdeki sene için en büyük dileğimiz Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam etmek, her zaman olduğu gibi şampiyonluk bizim için önemli. Okan Buruk, onun yanında çok yoğun bir tempo var, Galatasaray gibi bir takımın başarılı olması için çok yoğun bir şekilde çalışması gerekiyor, hem de bizim çok yoğun bir şekilde çalışmamız gerekiyor, bu zaman zaman bizi yoruyor, hem mental hem fiziksel olarak yoruyor, oyuncuları da yoruyor ama futbol böyle sektör. Okan Buruk, dünyadaki tüm futbolcular, sporculara baktığınızda çok ağır şartlar altında çalışıyorlar, bunun güzel yanları da var zorlukları da var, başarılar geldikçe o zorlukları umursamıyorsunuz, her şey başarıya bağlı biraz da. Kutlu Akpınar, Galatasaray'ın listesinde bulunan oyunculardan bir tanesi de Göztepe forması giyen yirmi bir yaşındaki Anthony Dennis. Leroysané, Barış Alper Yılmaz ve Mauro Icardi, Süper Lig'de en fazla gol asist katkısında bulunan oyuncular arasında yer alıyor. Hasan Şaş, sabahtan akşama kadar üstün yetenekli olun, sabahtan akşama kadar yakışıklı olun, mücadele etmezseniz, rakibi ciddiye almazsanız, maçı ciddiye almazsanız hiçbir şey olmaz, öz disiplinini kaybettiğin anda, her şeyi kaybedersin. Hasan Şaş, sezon başından beri ya, sanki lig başlamadı, başkana mikrofon uzatıyorlar, Şampiyonlar Ligi, Okan Hoca ne yapsın, artık ya orada başarılı olursun ya gidersine getirdiler, ya dolduruşa gelmeyin, sizi öyle getiriyorlar ki, sizi konsantreden uzaklaştırıyorlar aslında, bunun duygusal dengesini korumak zorundasınız. Hasan Şaş, ben kitaptan okumadım bunları, ben yaşadım, Bülent Korkmaz'ın, Hagi'nin, Popescu'nun, Hasan Şaş'ın, Okan Buruk'un, Fatih Terim'in yaşadıklarını anlatıyorum, yaşadıklarım bunlar benim. Hasan Şaş, Galatasaray'ın çok net golü Kocaelispor maçında hakemler tarafından iptal edildi, V A R kayıtlarına baktım, Sara, kalecinin alanını bozuyor, diyor, kimsenin bir şey bozduğu yok, o ara Osimhen çoktan vurup gol atmış, çok net golü vermediler.